Yok bizde. Yapacak. Kader, kainatın işletim sisteminde nizam ve bir intizam sisteminde ceyran ettiğini, yani kaderi anlamak için en böyle bir saatlik sohbetimle bunu anlamanızı istiyorum. Kader bir yapıdır, işletim sistemindedir. Bu işletim sistemin yazılımı şudur. Nizam, intizam, malumiyet, meşhudet, taayyün, evamiri tekviniye bütünlüğünün adıdır kader.
Bir insanlığın kaderi var, bir de senin kaderin var abi.
Evet. Yani bunun içerisinde bir yaprağın kaderi var, bir de dalın kaderi var. Ama bakın, meyvedeki çekirdek, kökteki çekirdek, yani her şey kaderde vardır. Ağacın başındaki çekirdek delildir. Her şey yazılıyor. Meyvedeki çekirdek delildir. Peki fark nedir? Bu ağaca taalluk eden esmadır. Bil fiil esma. Orada bil kuvvedir. Yani şöyle diyeyim. Diyorum ki Kur'an-ı Kerim'i okusan ezberden veya dinlesen, bizzat kendi okuman arasında farkı anlatayım. Bu bir kuvvet bir şey. Şu anda siz ne çalışıyor sizde? Kulak ve akıl. Yani o kadar. Bana bakmasan da bunu dinliyorsun canım. Basar yok yani. Ama bizzat sen okursan dilin çalışıyor. Gözün bakıyor. Kulağın duyuyor. Aklın çalışıyor. Dört sıfat devreye girdi. Sen namaz. Namazda da öyle. Senin duyacağın kadar kıraat olması lazım. Yoksa kıraat olmuyor. Ondandır ki mesela Asay Musa yatak odanda okuyun diyorum 10 dakika. En az 10 dakika akşam ile gece 12 arasında sıkıntı pek bu sefer olmaz. Niye sesli okumasını efendim söylüyorum? Çünkü sesli okursan mütekellim, kelam sıfatı aktif oluyor okuyarak. Gözde olmaz. Okuyunca dil aktif oluyor. Kulak duyuyor. Göz okuyor. Akıl çalışıyor. Kaç sıfat girdi? 4. 1, 2, 3, 4.
Peki ders dinleseniz 1, 2. Namaz tesbihatını duyuyorsunuz. Namaz tesbihatında. Tekrar etmeyen gafiller. Başta ben. Neyin çalışıyor? Kulağın çalışıyor, kafan çalışıyor. Tekrar edenler dili çalışıyor, dili çalışıyor, kulağı da çalışıyor, kafası çalışıyor. Okuyarak şey yapanlar görüyor, gözü çalışıyor, dili çalışıyor, kulağı çalışıyor, şey çalışıyor. Şimdi her şey başta yazılı olduğuna delil kökteki çekirdektir. Her şey yazılıyor, meyvenin içindeki çekirdektir. Fark ise bu kainata yani ağaca tecelli eden esma ve sıfat bütünlüğüdür. Burada tecelli eden esma kökte tecelli etmiyor. Peki bu kainat yazılımı kaderse bu kainatın bir hulasası ben değil miyim? Kainatın kaderi bende hulasalanmış, benim kaderim açılım kainat olmuş. Devam edeyim. Bir de okuyayım. Oysa Kur'an'da gelmiş gelecek şeylerin apaçık kitapta yazıldığını, 2. Hatta bir yaprağın düşmesinin levh-i mahfuzda yazıldığı olduğu, 3. Örnek için 3 tane ayet koydum. Yaş kuru her şeyin levh-i mahfuzda kayıtlı olduğu ama bu yazı ihtiyarı olanlara yapacak şeklinde yoksa yap emri şeklinde değildir. Kader, kainatın işletim sisteminde, nizam ve intizam sisteminde cereyan ettiğini, bir yaprağın bile kayıt dışı kalmazken insan gibi cami bir hakikat bunun dışında mı kalacak? Senin nerede düşeceğini, yaprak nerede nasıl düşeceğini kayıt içinde olacak. Kainatın hakikati, çekirdeği, mahiyeti olan insanın nerede arabaya çarpacağını, nerede burnu kanayacağı yazılı olmasın. Ama bu yazılı böyle olacak, böyle ol diye değildir. Bu insanın kader, kainat işletim sistemine uyumunu yani detayını Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz açıklamışlar. Yani insan kainata nasıl uyumludur? Yani sendeki kader, meyvenin içindeki kader ağaca nasıl uyanacak? Bu da sünnet-i seniyedir. Çekirdeğinde ağaç yazılı ama Karadeniz'deki bir çekirdeğin, orada olacak bir çekirdeğin ağacın Adana'ya dikerseniz meyvesini değil havanızı alırsınız.
Ama Adana'daki bir pamuğu Rize'ye dikerseniz filizi çıkar, şeyi çıkar fakat pamuğu çıkmaz. Ben yaptığım için söylüyorum. İddia değil, yaptım. Nar fidanını götürdüm Hatay'dan. Hatay'da 450 gram, yarım kiloya yakın. Ben yarım kilo tartmadım. 400, 440, 440, 450'ye yakın nar tartmışım. Deli Bekirli bir de bir nar var. Başka bir tane de var. Bir şey diyorlar ona.
Hicaz mı diyor?
Ha, yok. İki çeşit var. Onlar böyledir. Mübalağasız. Bunun fidanını aldım. Kırıkhan'dan Rize'ye götürdüm. Bahçemi diktim. Ve nar ağacı çıktı. Nar çıktı, bu kadar şey. Kendisini bile yaprak olarak ifade etti. Havamı aldım. Peki onun kaderinde ne vardı? Bütünlük vardı. Ama zemini bulamadı. Yalnız zemindeki hakikatini gösterdi.
Fıtratını ifade.
Edemedi. Etmedi. Çünkü zeminde kendisini ifade edebildiği kadardır. O zaman sizin kaderiniz, bütün kainatın yapısı var. Doğru yerde, doğru insanlarla doğru iş yaparsanız bütünlüğünüzü ifade edersiniz. Yoksa Kırıkhan'daki, Hatay'daki fideyi Rize'ye götürüp Rize'de kemal bulmayan ağaç gibi oluruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnet-i seniyesi zeminidir, toprağıdır. Kainatın kaderinin bizdeki yazılım kopyası bizde. Yani Windows bir yazılım işletim sistemi var. Yani bir çerçevesi var, bir sistem var. Ben bilgisayar satın alınca bana diyor ki al sana bu CD. Bu bir program. Yani Windows'un bir kopyası ama bütünlük değil. Sen benim bütünlüğüm içerisinde müsaade ettiğim kadar istifadeni sağlayacaktır bu. Yani mesela burada misal vereyim. Çok 10 sene önce de veriyordum bu misali. Çünkü top sahasındayız ya. 94'te, 90'da geldik. Top sahasında görüyorum ya. Çizgiler ne kadar olacağını, penaltı noktaları, direk ve bayraklar. Şimdi bir futbolcu gelse, ben bunları beğenmiyorum. Bu ne biçim kural ya? Yani taç oluyor, ben kabul etmiyorum. Penaltı oluyor, kendisi yapabilir mi? Yok. Peki ne yapar? Stadyumun yapısı, top sahanın içi, sistemi, Bu sistem içerisinde kendisi oyun çıkartacak, kendisi oyunu olacak. Yoksa bu sistemi kale almadan kendisi sistem kuramaz. Neye benzer? Aynı bunun gibi bu dünya top sahasında güneşin ne zaman doğacağını sen kural koyamazsın. Top sahasının çipenin altını sen koyamazsın. Çizgiyi sen koyamazsın. Kaşının nasıl olacağını, anne babanın kim olacağını sen diyemezsin. Hatta kendi ismini bile sen koymamışsın. Var mı kendi ismini kendisi koyan? Yok.
Ama değiştirebiliyoruz.
Değişik koymak dedim. Koymak. İsmini koymak. Yani şeye benziyor. Mimsiz medeniyet kadınları yuvalarına çıkarmamış. Uçurmuş. Niye diye soru sordum. Aynı bunun gibi. Kendi isminizi kendiniz koyamazsınız. Ancak kendi isminizi değiştirebilirsiniz. İşte kaderin böyle yani. Böyle. Devam edelim.
Çekirdekte abi bir de şimdi yanlış hatırlamıyorsam program Fihriste Embuzeç vardı numuneleri. Az önce dediniz ya Karadeniz'de o neşvi nema bulmadı diye. Yani onun karşılığını bulamadı.
Vurmadı.
Yani dilimizde bütün o kodların olması gibi.
Evet.
Yani karşılığı olmazsa bu sefer programda olsa da o tezahür etmiyor.
Etmiyor.
Embuzeci var ama numunesi var karşılığı.
Müsaade ettiği kadar çevre. Mesela bak, Windows yazılımı var ya. CD'yi taktı bilgisayara. Diyor ki bak arkadaş.
Ekran kartı şu olacak diyor mesela abi.
O kadar. Ama bütün imkanları sana sunmuyor.
Göstermiyor.
Diyor ki benim bütünlük içinde, sistem içinde sana müsaade ettiğim kadar istifade edebilirsin. Ama bir tanesi çıkıp da hepimiz bilgisayar kullanıyoruz. Niçin Windows bana bütün yetkiyi bana vermiyor diye hatırımıza bile gelmiyor. Yani sistemin bütünlüğü içinde sana sağlanan saha kadar takdir ve tercihin var. Yoksa Windows'un programını kaldırmaya, başka yapı ana yazılımına yeni program yüklemeye hakkın yok.
Sitedeki bazı videolara tıklıyoruz mesela, şu program eksik diyor, izleyemiyoruz.
İzleyemiyoruz. Yani o Windows'un yazılımına kaderdir. Kaderdir. O sana yazılımını vermesi bütünlük içinde, tamam mı? O irade sıfatındandır. İrade ve ihtiyar sıfatlarındandır. Orada sen takdir edildiği kadar takdir edebiliyorsun. Yani ne demek? Ben mesela yaşımı tayin edemem. Güneşin ne zaman doğacağını, vallahi bugün karanlık olsun, dün güneşi doğdurmayayım. Böyle bir şeyimiz yok. Bu çünkü sistem içerisindeki bana sunulan miktar kadar hakkım var. Yani o zaman nedir? Benim yazılımım bütünlük içerisinde mana ifade ediyor. Yani bu CD bilgisayar görmüyorsa hiçbir işe yaramaz.
Bilgisayar bunu görmüyorsa hiçbir şey yaramaz. İşte bilgisayar şeydir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleridir. CD benim hayatlarımdaki doğrularım, onayladıklarım, reddettiklerimdir. Bilgisayarın arkasındaki sistem ise Allah'ın Esma-i Hüsna'nın bütünlüğüdür. Çünkü Esma-i Hüsna'nın bütünlüğüdür kader. Yani Ustad diyor ki kader sevk etti. Kader rızkımı tayin etti. Kader tokatladı. Yani kader bir yazılım falan değil. Aynı zamanda işin başında fail. İcraat yapıyor. Rızık veriyor. Hapishaneye çıkı koyuyor. Tokatlıyor, zecir vuruyor, şefkat tokatı vuruyor. Yani icraat yapan bir alim gibi yani. İcra bir padişah gibi. Fail bir şey. Ölü falan değil. Biraz da devam edelim. Allah da Celle Celaluhu o diyorsa alın denmiş ayette Peygamberimiz için. İn huve illa vahyun yuha. O ne diyorsa vahyen söylüyor. O ne diyorsa alın. Dolayısıyla o ne diyorsa benim dediğimdir. Dolayısıyla ayet mertebesi gibidir. Hadis-i şerifi de inkar etmek, ayeti inkar etmek gibi aynı olmuşu bir sebep herhalde budur. Kadere iman etmek hadis-i şeriflerde sarahat olarak zikredilmiştir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz kaderi amentu billah'ın 6 taneyi şey yapmıştır. 6 tane hadis-i şeriflerde geçiyor amentu. Kur'an'da şu şekilde kader ifade ediliyor. Hadis-i şerif zaten Kur'an-ı Kerim'in uygulanışı, şerhi ve izahı, hayattaki yaşantısı. Bir daha söylüyorum. Hadis-i şerif Kur'an-ı Kerim çekirdek gibidir. Yani ayetler, sureler çekirdek gibidir. Bu çekirdekler açılımı ağaçtadır. Ağaçta gözükür. Bu ağaç demek sünnet-i seniyedir. Meyve de insandır. Çekirdek de Kur'an'daki ayetlerdir. Kur'an'daki ayetlerin ne demek olduğunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hayatında gözüküyor. Örnek vereyim bir tane. Öğle namazının kaç rekat olacağını yazmaz. Nasıl kılınacağını yazmaz.